kırk ilmek başladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, beş sıra haroşa yaptım. Şimdi kenarlarını ayıracağım. sekiz buradan, buradan ayırıp ortayı da model yapacağım. Şimdi beş sıra yaptım. Buradan sekiz tane haroşa yaptım ve ters yaptım. Kaç tane yaptım? iki, dört, altı, sekiz. He. Evet. Burada bir tane işledim. Şimdi beş sıra haroşa yaptım. Buradan sekiz tane ters yaptım. Bir tane düz işledim. Arttırdım. Üçünü birden kestim. Tekrar arttırdım ve üç tane işledim. Sonra bir tane arttırdım. Üçünü birden kestim. Bir arttırdım. Üç tane işledim. Şimdi diğerine yapacağız. Şimdi yeniden yapıyorum. Bir tane arttırıyorum. Üç tane kesiyorum. Bir tane arttırıyorum. Üç tane düz işleyeceğim. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. Bir tane arttırıyorum. Üç tane kesiyorum. Bir tane arttırıyorum. Üç tane düz işleyeceğim. Şimdi burada kaç? iki, dört, altı, sekiz. dokuz kaldı. Bir tane fazladan işleyip burada sekiz tane haroşayı yapıyorum. Şimdi arkaya geçtim. Arkayın hepsini haroşa yapıyorum. Modellere hiç dokunmadan hepsi haroşa oluyor. Bunu üç sıra bu şekilde öreceğim. Arkada hepsini önden alıyoruz. Ön kısma gelince de sekiz tane haroşayı örüyorum. Diğer tarafı düz yapıyorum. Önde haroşayı haroşa yapıyorum.
iki, dört, altı, yedi, sekiz. Bir tane daha. Bu modelli olan kısmı düz yapıyorum. Bunu üç sıra olarak yapıyoruz. Bu şekilde. Buraya gelince yine sekiz taneyi haroşa yapacağım. Bu modeli tekrar koyacağım üç sıra sonra. Şimdi bu kenardaki haroşayı yaptım. Bunu modeli getirmek için üç tane arttırmıştık. üç tane arttırmıştık. Tam bu arttırdığımızı keseceğiz. Üçünü bir alıyorum. Bir tane arttırıyorum. Yine bir tane arttırıyorum. üç tane işliyorum. Bu da tam e, yaptığım modelin üzerine geliyor. Arttırma kısmı. E, düz işleme pardon. Modelin üstü geldi. Şimdi arttır, e, arttırma değil pardon. Düz işlediğim yere geldim. Düz işlediğim yere geldim. Bir tane arttırıyorum. Bu düz işlediğim üç taneyi arada üç bırakmıştık. Onu kesiyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Şimdi yine üç tane işliyoruz. Sonra yine bu şekilde bir tane arttırıyoruz. Bu aradaki üç tanenin üzerine getiriyoruz. Bir tane arttırıyoruz ve üç tane boşluk yapıyoruz. Burada yine üç taneyi kesiyoruz. Bir arttırıp bir tane arttırdık. Bir tane kenarda kaldı, düz işledik ve sekiz tane yan haroşeleri yapıyoruz. Yine arkayı hepsini haroşa yapıyoruz. Öne gelince haroşeleri haroşa, sekiz tane kenar, diğerlerini düz yaparak iki sıra yapıp üçüncü sırada yine aynı işlemi yapıyoruz.
Şöyle göstereyim. Modeli gördüğünüz gibi önce üç tane kesip bir arttırdık. Üçünü kestik, bir arttırdık. Sonra araya üç tane işledik. Yine bir arttırdık, üç kestik, bir arttırdık, üç işledik. Bir arttırdık, üç kestik, bir arttırdık. üç tane düz işledik. Arttırma, üç kesme, arttırma, üç kesme veya buraya ne kalırsa, demin dört kalmıştı. Haroşayı yapıyoruz. Arkayı yine hepsini haroşa yapıyoruz. Öne geldiğimizde kenarlar haroşayı yapıyoruz. Bu ortaya gelecek şekilde ayarlıyorum. Bu kısma bakmıyorum. Çünkü bunun ortasına denk gelmesi gerekiyor. Burayı düz işledim. Burayı bir arttırdım. Üçünü birlikte kestim. Bir arttırdım. Demek ki model olan yeri de üç tane düz işliyorum. Burada yine bir arttırma, üç kesme, bir arttırma, üç düz işleme. Bir arttırma, üç kesme, bir arttırma, üç düz işleme. Bir arttırma, üç kesme, bir arttırma ve düz işleme. Kalırsa düz işliyoruz. Kalmazsa haroşaya geçiyoruz. Haroşaya geçiyoruz. Yine bu taraftan hepsini e, arkadan haroşa olarak yapıyoruz. Önden gelince yine kenarları haroşa, burayı düz haroşa. Bunu bu şekilde iki defa gidip geliyoruz. Üçüncü de tekrar yer değiştiriyoruz. Daha önce buradaydı. Şimdi buraya getiriyoruz. Modeli kurdum. Şimdi tekrar, şimdi yeni kurdum modeli. Sonra döndürüyorum. Buradan hepsini kendimden yana işliyorum. Tekrar döndürüyorum. Buradan haroşa düz olarak işliyorum. Ve arkayı da aynı şekilde işliyorum. Bu üçüncü sırada üç oldu. Yine modeli koyuyorum. üç sırada bir yapıyoruz bu modeli. Bir model kurduğumuz sıra, arka sıra bir gidip geliyoruz. Hiçbir şey yapmadan. üç oldu. Dördüncü sırada yine model kuruyoruz. Bu sırayı arkayı ters yaptıktan sonra burayı da haroşa ve düz olarak yapıyoruz. Arkayı yine haroşa yapıyoruz arkadan. Öne gelince tekrar model koyuyoruz. Bebek yelekleri için, ceketler için uygun güzel bir model.
Bu Sevinç ve kızı Nil Dağhan'la ilgili son durum ne? Vallahi.
Şimdi buradan da beş sıra haroşa yaptım. Ve burada on iki tane haroşa yapıp on sekiz taneyi kestim. Burada yine on iki tane. on iki sıra işleyip omuz yapıyorum. Şöyle çıkacağım. Buradan da böyle. Tabi buraya gelince ipi kıracağım. Buradan ayrı işleyip buraya ayrı işleyeceğim.
Şimdi buradan on iki tane ayırmıştık. Buradan da on sekiz tane kestim. on iki tane on iki sıra yaptım. Şimdi omzum biri oldu. Şimdi buraya ip bağlayacağım. on iki sırada yine bunun gibi öbür omzu yapacağım.
Bu Sevinç ve kızı Nil Dağhan'la ilgili son durum ne?
Şimdi buradan da beş sıra haroşa yaptım. Ve burada on iki tane haroşa yapıp on sekiz taneyi kestim. Burada yine on iki tane. on iki sıra işleyip omuz yapıyorum. Şöyle çıkacağım. Buradan da böyle. Tabi buraya gelince ipi kıracağım. Buradan ayrı işleyip buraya ayrı işleyeceğim. Şimdi buradan on iki tane ayırmıştık. Buradan da on sekiz tane kestim. on iki tane on iki sıra yaptım. Şimdi omzum biri oldu. Şimdi buraya ip bağlayacağım. on iki sırada yine bunun gibi öbür omzu yapacağım. Bebek yelekleri için, ceketler için uygun güzel bir model. Şimdi beş sıra haroşa yaptım. Buradan sekiz tane ters yaptım. Bir tane düz işledim, arttırdım. Üçünü birden kestim. Tekrar arttırdım ve üç tane işledim. Sonra bir tane arttırdım. Üçünü birden kestim. Bir arttırdım. Üç tane işledim. Şimdi diğerine yapacağız. Şimdi yeniden yapıyorum. Bir tane arttırıyorum. Üç tane kesiyorum. Bir tane arttırıyorum. Üç tane düz işleyeceğim. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. Bir tane arttırıyorum. Üç tane kesiyorum. Bir tane arttırıyorum. Üç tane düz işleyeceğim. Şimdi burada kaç? iki, dört, altı, sekiz. dokuz kaldı. Bir tane fazladan işleyip burada sekiz tane haroşayı yapıyorum.
Şimdi arkaya geçtim. Arkayın hepsini haroşa yapıyorum. Modellere hiç dokunmadan hepsi haroşa oluyor. Bunu üç sıra bu şekilde öreceğim. Arkada hepsini önden alıyoruz. Ön kısma gelince de sekiz tane haroşayı örüyorum. Diğer tarafı düz yapıyorum. Önde haroşayı haroşa yapıyorum. iki, dört, altı, yedi, sekiz. Bir tane daha. Bu modelli olan kısmı düz yapıyorum. Bunu üç sıra olarak yapıyoruz. Bu şekilde. Buraya gelince yine sekiz taneyi haroşa yapacağım. Bu modeli tekrar koyacağım üç sıra sonra. Şimdi bu kenardaki haroşayı yaptım. Bunu modeli getirmek için üç tane arttırmıştık. üç tane arttırmıştık. Tam bu arttırdığımızı keseceğiz. Üçünü bir alıyorum. Bir tane arttırıyorum. Yine bir tane arttırıyorum. üç tane işliyorum. Bu da tam e, yaptığım modelin üzerine geliyor. Arttırma kısmı. E, düz işleme pardon. Modelin üstü geldi. Şimdi arttır e, arttırma değil pardon. Düz işlediğim yere geldim. Düz işlediğim yere geldim. Bir tane arttırıyorum. Bu düz işlediğim üç taneyi arada üç bırakmıştık. Onu kesiyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Şimdi yine üç tane işliyoruz. Sonra yine bu şekilde bir tane arttırıyoruz. Bu aradaki üç tanenin üzerine getiriyoruz.
Bir tane arttırıyoruz ve üç tane boşluk yapıyoruz. Burada yine üç taneyi kesiyoruz. Bir arttırıp bir tane arttırdık. Bir tane kenarda kaldı, düz işledik ve sekiz tane yan haroşeleri yapıyoruz. Yine arkayı hepsini haroşa yapıyoruz. Öne gelince haroşeleri haroşe, sekiz tane kenar, diğerlerini düz yaparak iki sıra yapıp üçüncü sırada yine aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Modeli gördüğünüz gibi önce üç tane kesip bir arttırdık. Üçünü kestik, bir arttırdık. Sonra araya üç tane işledik. Yine bir arttırdık, üç kestik, bir arttırdık, üç işledik. Bir arttırdık, üç kestik, bir arttırdık. üç tane düz işledik. Arttırma, üç kesme, arttırma, üç kesme veya buraya ne kalırsa, demin dört kalmıştı. Haroşayı yapıyoruz. Arkayı yine hepsini haroşa yapıyoruz. Öne geldiğimizde kenarlar haroşayı yapıyoruz. Bu ortaya gelecek şekilde ayarlıyorum. Bu kısma bakmıyorum. Çünkü bunun ortasına denk gelmesi gerekiyor. Burayı düz işledim. Burayı bir arttırdım. Üçünü birlikte kestim. Bir arttırdım. Demek ki model olan yeri de üç tane düz işliyorum. Burada yine bir arttırma, üç kesme, bir arttırma, üç düz işleme. Bir arttırma, üç kesme, bir arttırma, üç düz işleme. Bir arttırma, üç kesme, bir arttırma ve düz işleme. Kalırsa düz işliyoruz. Kalmazsa haroşaya geçiyoruz. Haroşaya geçiyoruz. Yine bu taraftan hepsini e, arkadan haroşa olarak yapıyoruz. Önden gelince yine kenarları haroşa, burayı düz haroşa. Bunu bu şekilde iki defa gidip geliyoruz. Üçüncü de tekrar yer değiştiriyoruz. Daha önce buradaydı. Şimdi buraya getiriyoruz. Modeli kurdum. Şimdi tekrar, şimdi yeni kurdum modeli. Sonra döndürüyorum. Buradan hepsini kendimden yana işliyorum. Tekrar döndürüyorum. Buradan haroşa düz olarak işliyorum. Ve arkayı da aynı şekilde işliyorum. Bu üçüncü sırada üç oldu. Yine modeli koyuyorum. üç sırada bir yapıyoruz bu modeli.
Bir model kurduğumuz sıra, arka sıra bir gidip geliyoruz. Hiçbir şey yapmadan. üç oldu. Dördüncü sırada yine model kuruyoruz. Bu sırayı arkayı ters yaptıktan sonra burayı da haroşa ve düz olarak yapıyoruz. Arkayı yine haroşa yapıyoruz arkadan. Öne gelince tekrar model koyuyoruz. Şimdi kenarlarına ilik açıyorum. İki tanesini kesiyorum, bir tane arttırıyorum ve üç tane de kenarında işliyorum. Bu şekilde ilik yapmış oluyorum. Şimdi kenarındaki ilik yerinden sonra kesiyorum. İkisini bir alıyorum, çıkartıyorum, şişe takıyorum. Tekrar çıkardığımla diğer ikinciyi birlikte alarak kesme işlemi yapıyorum. Yeni doğan bebek yeleğimiz bitti. Şimdi tekrar baştan başlamak istiyorum. beş sıra haroşa ördük. Sonra modelimizi koyduk. yirmi dört sıra, bunun ikisi arası beşten sonra yine bir beş sıra ördük. on iki tane ip arttırdık. on iki sıra ördük. Tekrar gelip buradan da arttırdık. Burayı da ördük. Sonra bu kalan kısmı, buradaki sayıları tekrar buraya ekledik. Arttırarak karşıya geçtik ve buraya geldik. Yine bir beş sıra düz ördük, haroşa ördük. Sonra kenarları bıraktık. sekiz, sekiz ve ortadakini düz ördük. Bir on iki sıra sonra sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç hatta. on üçte tekrar buraya on iki tane sayı arttırdık. iki sıra gittik geldik. Bir ilik açtık. iki tane kesip bir tane arttıraraktan ilik açtık. Ve sona doğru tekrar bir ilik daha açtım. beş sırayla yine haroşa yaparak bitirdik. Ve düğmelerini de diktim.
Bebek yeleğimiz bitti. Hayırlı olsun, güle güle giysin. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.